E, yüksek yargı e, makamını temsil eden e, üyeler. Çünkü biz zaten çok uzun bir süredir sadece Yüksel Bey aracılığıyla değil, diğer e, fotoğraf kareleriyle de çay toplama olabilir. Hatta daha bu ayın başında İnsan Hakları Mahkemesi Başkanı'nın da dahil olduğu ve tarafsızlık ve bağımsızlığı zedeleyecek e, çok sayıda fotoğraf görüyoruz ve o fotoğrafların aslında e, birebir yansımaları olan soruşturma ve e, kovuşturmalarla da e, uğraşan tarafız. O yüzden aslında buna cevap vermesi gereken e, taraf biz değiliz de e, bunu gerçekleştirenler diye düşünüyorum.
Evet, ben doğrudan Selahattin Demirtaş'ın davası ile ilgili sorulara bakalım isterseniz o zaman. E, bu sürecin üzerinden iki yıl geçti ve e, tahliye kararı, Anayasa Mahkemesi'nin tahliye kararından sonra da geldi bu önemli şeyler. Süreç nasıl işledi?
E, bir küçük düzeltme yapayım. Anayasa Mahkemesi Selahattin Demirtaş'ın başvurusunu kabul edilemez e, buldu. Daha doğrusu açıkça dayanaktan yoksun buldu. E, tahliye kararını veren Anayasa Mahkemesi değil, yirmi Kasım iki bin on sekiz tarihinde İnsan Hakları Mahkemesi verdi bu kararı ve dedi ki dört Kasım iki bin on altıda e, Selahattin Demirtaş'a ve diğer H D P milletvekillerine yönelik bir operasyon düzenlenmiş ve Demirtaş da bu H D P milletvekilleriyle birlikte tutuklanmıştı. E, bu tutukluluğun kendisinin matbu kararlarla hiçbir somut gerekçe gösterilmeden sürekli devam ettirilmesinin e, Demirtaş'ın özgürlük ve güvenlik hakkını ve aynı zamanda bu süre zarfında bir milletvekili ve ülkenin en büyük ikinci muhalefet partisi e, olan H D P'deki görevlerini, seçmenlerinin ona yüklediği sorumlulukları yerine getiremediği için serbest seçim hakkının ihlaline karar vermişti. E, aynı zamanda da Türkiye'ye karşı bir davada ilk defa e, aslında tam da bu yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığıyla da ilgili olarak e, Demirtaş'ın tutukluluğunun siyasi sebeplerle gerçekleştiğini, onun muhalif bir lider olarak e, susturulmak ve cezalandırılmak amacıyla ve çoğulcu demokrasiyi bastırmak amacıyla tutuklandığını söyledi. Bunu söylerken de aslında daha öncesinde çok sayıda uluslararası insan hakları e, örgütü Türkiye'de özellikle o halden sonra e, yargı bağımsızlığının ortadan kalktığına dair bir takım tespitlerde bulunuyordu. Bu da ilk defa bir İnsan Hakları Mahkemesi kararıyla Türkiye'ye karşı daha açık bir şekilde vurgulanmış oldu. Mahkeme bu ihlal kararlarını verirken e, Türkiye'de özellikle muhaliflere yönelik yargının çok ciddi sert bir tutum izlediğini ve siyasi iklimin etkisinde kaldığını bu kararları verirken e, söyledi. Daha sonrasında bir tahliye kararı verdi buna dayanarak. E, fakat Demirtaş tahliye edilmesin diye başka bir soruşturma e, devam eden bir davası çok hızlı bir şekilde onandı. E, tam bu davada, yani onanan e, davası mahsup edilmiş ve serbest kalınacakken ve İnsan Hakları Mahkemesi önündeki büyük daire duruşmasından e, sonra oluyor bu. E, bir anda tekrar apar topar tam serbest kalmak üzere olduğu gün e, bir telefonla e, ifadeye çağrılıyor cezaevi içerisinde bir odada. Avukatları da aynı şekilde ifadeye çağrılıyor ve e, tutuklamaya sevk edilerek ikinci kez e, tutuklanıyor ve böylece de serbest kalması tamamen imkansız hale getirilmiş oluyor.
Genel olarak H D P davalarında, siz siyasi davalarında zaten e, tarafsızlık ilkesi konusunda kuşkularınız olduğunu dile getirdiniz. Özel olarak da Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ davasında e, belirgin bir e, kuşku var mıdır?
Tabii ki e, zaten esas olarak e, bütün bu İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği tahliye kararına rağmen serbest kalmıyor olmasının, bir anda apar topar başka bir davanın e, indirilerek raflardan ona karşı e, bir mahkumiyet hükmüne sebep olması, hemen şüphelisi dahi olmadığı, zaten dört Kasım iki bin on altıdan bu yana yargılandığı bir soruşturmada e, devam eden bir davada isnat edilen deliller sabit tutularak sadece suç maddeleri bu sefer değiştirilerek ikinci kez tutuklanmasında e, bunun çok somut bir örneği olduğunu görüyoruz. Çünkü her ne zaman serbest e, kalacağı bir e, dönem yaklaşsa o zaman Cumhurbaşkanı gibi başka üst düzey devlet görevlilerinin neden Demirtaş'ın serbest bırakılmaması gerektiğini anlattığı açıklamalarını duyuyoruz. E, ve bu zaten aslında mahkemenin bu tutuklama siyasidir demesinin altında yatan e, birinci sebepti. Şimdi bu başvurular hem Anayasa Mahkemesi'nde hem İnsan Hakları Mahkemesi'nde devam ediyor. Şimdi ne diyeceğini de yakın bir zamanda göreceğimizi ümit ediyoruz.
Bu davadan baktığımızda e, hafta sonu ortaya çıkan, daha doğrusu basına verilen o fotoğraflar size ne düşündürüyor?
Yani bu ikinci tutukluluk özelinde bir değerlendirme yapmam gerekirse Demirtaş'ın pek çok davasında diğer davalarda olmaması gerektiği gibi e, hep bir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın e, özellikle dahlini görüyoruz ve sürekli e, bu davalarla ilgili savcılıklar ya da Adalet Bakanlığı sürekli yazılı bir talepte bulunuyor. Ne aşamaya geldi, ne oldu, ceza aldı mı, duruşmalar ne nedir, ne seyirdedir e, diye. Ve İkinci kez tutuklanması aslında birinci tutukluluğunun bir devamı olmasına rağmen ve söylediğim gibi deliller aynı, sadece suçlamalar, yani Türk Ceza Kanunu'nda yer alan e, maddelerin isimleri değiştirilerek yürütülen bir soruşturma olmasına rağmen aradan bir yıl geçti e, ve hala bir iddianame yok ve bütün bunlar aslında bize e, devam eden soruşturmalarda zaten ne kadar etkili olduklarını ve neler yaptıklarını bildiğimiz için sonrası için de açıkçası çok e, ürkütücü geliyor. Ve gerçekten de bu dosyalar özelinde zaten genele baktığımızda da aynı sonuca varıyoruz ama bu dosyalar özelinde ağırlıklı olarak ne yazık ki e, mahkemelerin, savcıların, hakimlerin en azından tarafsız görünme yükümlülüklerini bile artık e, umursamadıkları ile karşı karşıyayız maalesef.
Avukat Benan Molu, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.